8. Aktivite videosuna hoş geldiniz. Gizli, gizlenmiş şiir. Bir şiir yazmak en gizli yanımızı ortaya çıkarabilir. Çünkü tüm duygularımızı yaşamakta özgürüzdür ve duygularımız içimizde olsa bile bizi şaşırtan imgelere hayat verir. Bunu herkes yapabilir. Bu, insanın kendi içine dönmesi için bir egzersizdir. Bu yaratıcı yazma atölyesine hoş geldiniz. Bu an sizin için. Lütfen şunu hatırlatın. 1. Sanat terapisine katılmak için şiirsel yeteneğe veya özel bir yeteneğe sahip olmanız gerekmez. 2. Sanat terapisi içsel deneyiminize odaklanmanızı sağlar. Bugün gizli bir şiir keşfedeceksiniz. Neye ihtiyacınız var? Eski kitaplardan, dergilerden, gazetelerden sayfalar, işaretleyiciler, kalemler, fırçalar ve akrilik boyalar ve sizce bir metni sanatsal bir şekilde süslemek için ne yararlı olmalıdır? Rahatlayın, bu sayfalara bir göz atın. Herhangi bir nedenle sizi etkileyen birini seçin. Şimdi metinleri okuyabilir, size duygu veren ve sizi hissettiren kelimeleri seçmeye çalışabilirsiniz. Sonra da bu sözcükleri kısa bir kompozisyonda birleştirebilirsiniz. Bu bağlantıları çizgiler ve vuruşlarla görsel hale getirebilir ve eksik olduğunu hissettiklerinizi sayfaya ekleyebilirsiniz.
Sonunda yaratıcılığınızı serbest bırakın. Şiirinizi süslemenin zamanı geldi. Şiirlerinize ilham veren unsurlar, imgeler, renkler var mı? Hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı serbest bırakın. Çizgiler, çizimler, istediğiniz her şeyi yaratın. Sonunda eserinizi çerçeveleyebilir veya hepsini bir anı kitabında toplayabilirsiniz. Artık sanat ürününüz hazır. Yarattığınız şiirin anlamını yorumlamaya çalışmanıza gerek yok. Ancak bu deneyimi nasıl yaşadığınızı yansıtmanın zamanı geldi. Yaratıcı yazma sürecinin nesini sevdiniz? Nasıl yaklaştınız? Zor muydu yoksa kolay mıydı? Nasıl hissettiniz? Şiiriniz sizin için ne ifade ediyor? Şimdi şiirinize bir başlık verebilirsiniz. Bu sanat terapisi atölyesini tamamladınız. Hoşunuza gitti mi? Sizi iyi hissettirdi mi? Cevabınız evetse, farklı metinler, renkler ve teknikler kullanarak etkinliği istediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz.